Günaydın arkadaşlar. Ardahan Kısır Dağı'na 3150 metre yükseklikteki Ardahan Kısır Dağı'na Ardahan ve Karslı dağcı arkadaşlarımla birlikte bir yürüyüş gerçekleştiriyoruz. Eğer şartlar, hava koşulları imkan verirse zirve yapmayı düşünüyoruz.
Evet, Ozan Bey baktı.
Şöyle göstereyim. Şu an görüyorsunuz şöyle kara bata çıka bata çıka gidiyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Doğada Ardahan yürüyüşü başlıyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet. 2560'tayız. Arkamızda köyler görünüyor. Daha çok başında sayılırız. Ama her şey güzel. Sadece çoğunlukla şu an biraz toprak zemine adım basıyoruz yamaçta olduğumuz için ama genelde dizimize kadar kara bata çıka gidiyoruz. Biraz o bölgeleri atlattık. Ama gayet iyi. Ekibin keyfi yerinde.
Vay vay vay. Vay. Ne yazıyor hocam? Tercümesi.
Kurtla dost ol ama baltayı elinden bırak.
Bravo. Bravo. Evet. Sayın Alpay Korkmaz, ekibin lideri.
Merhaba, ne yapıyorsun?
Merhabalar Alpay abi.
Mirza.
Kuzeydoğu Dağcılık.
Evet. Bugün Kuzeydoğu Dağcılık olarak yaklaşık 7 arkadaşımızla beraber Kars'ın ve Ardahan'ın yüksek dağı olan Kısır Dağı'na zirve yapıyoruz şu anda. Tahmin olarak aşağı yukarı 2700'lerdeyiz şu anda. Biraz sonra zirveye gideceğiz. Buranın güzel bir özelliği şu: Köroğlu efsanesinden dolayı Köroğlu'nun burada gelip Kiziroğlu Mustafa Bey tarafından düelloya davet edildikten sonra yenilmesini konu alan bir bölge. Şöyle arkamızdaki gördüğümüz düzlükte de zengin yapıldığı, yani bu düellonun yapıldığı söyleniyor. Tabi bu dağın diğer bir özelliği de şu: Allahu Ekber Sıra Dağları'nın son noktasına referans, tabi referans yapıyor.
Gelmesi.
Aynı zamanda zirvemizin hemen diğer tarafı da Çıldır Gölü. Eğer <coughs> çok erken gidersek oradaki zirvenin diğer biraz daha ilerisine gidip Çıldır Gölü'nü seyredeceğiz. Çok güzel bir yer. Tabii ben burada şöyle bu yaz eğitimlerimi bitirirsem buradan yamaç paraşütü yapmayı düşünüyorum. Bu kadar. Herkese selamlar.
Teşekkürler. Sahi kim bu Kiziroğlu Mustafa Bey? Kim bu yiğit? Kim bu insanların hürmet ettiği, önünde el pençe divan durduğu, sığındığı yiğit? Dostluğu da, düşmanlığı da bilen, Köroğlu'nun sırtını yere seren, Ardahan'ın, Kars'ın suyunu içip havasını soluyan yiğit kim? Can düşmanının övgülerine mazhar olan Kiziroğlu köyünden Mustafa Bey. Senin benim için hiçbir şey zor değil, unutma bunu. Biraz zaman alacak o kadar. Şaka yapıyorum, anamız ağladı. Ah. <laughs> Ah. Ah. Evet. Arkadaşım Sedat bugün aramızda. Ne düşünüyorsun Sedat?
İlk deneyimim bayağı bir zorlu. Keşke yazın gelseydim diye düşünüyorum ama devam edeceğiz bir şekilde.
Görüşmek üzere. Derler ki Köroğlu Anadolu'nun içlerinden çıkmış gelmiş, Kısır Dağı'nın eteklerindeki Ferro Deresi civarında konuşlanmış, konaklar inşa etmiş, hüküm sürmeye başlamış. Toplumda yaşanan adaletsizliklere, haksızlıklara karşı çıkan Köroğlu, kendisinden bir haber olduğu beylerin beyi Kiziroğlu Mustafa Bey'in saltanat alanına girmeye başlamıştır.
Mustafa Bey ise yaşananları duydukça öfkelenmiş, kızmış, esmiş ve gürlemiştir. Bu dağlar benim, bu çağlar benim. Bir sorun varsa benden bilinir, bir sorun varsa benle çözülür. O kim ola ki benim olduğum yerde hüküm verir, düzen kurar der ve alapaça atına biner, Köroğlu'nun peşine düşer. Hal böyle ya, Mustafa Bey Köroğlu'nu bulur ve cenge düşer. Kah atın üstünde, kah kılıç kuşam ardında. Günlerce süren kavganın ardından Mustafa Bey'in atı Alapaça, Köroğlu'nun atı Kırat'ı yenince Mustafa Bey cana gelir ve der ki, benim atım Köroğlu'nun atını alt etmiş. Ben Köroğlu'nu alt etmezsem halim ne olur deyip Köroğlu'nu o gayretle yere vurur. Tam kamasını çekmiş Köroğlu'nun kellesini vuracakken Köroğlu dur yiğit demiş. Günlerdir cenk eyliyoruz. Çok uykusuzum. Biraz uyumak isterim. Hanımla çocuklarımla vedalaşamadım. Onları düşümde görmek isterim. Müsaade et biraz uyuyayım. Sonra vur beni demiş. Mustafa Bey çok şaşırmış ve demiş ki, düşman karşısında uyunmaz. Bilmez misin? Köroğlu ise yiğit düşmanın karşısında uyunur ama kötü dostun karşısında uyunmaz. Çünkü kötü dost insanı arkasından vurur deyince Mustafa Bey'in gururu okşanır, duygulanır ve Köroğlu'nun canını bağışlar. Köroğlu evine döner ve o meşhur yiğidi ta günümüze kadar anlatacak şekilde kaleme alır.
İki dost, iki cesur yürek, iki yoldaş.
Aklıma ne geliyor biliyor musun?
Konuşmayın. <laughs> Devam. Devam. İki yürekli abim benim. 3200 metre Ardahan ve Kars'ın en yüksek noktası Kısır Dağı'nın zirvesindeyiz. Evet arkadaşlar. Müthiş bir rüzgar ve dostlarımla. Buyurun.
Ben de derim ki, dünya var olduğundan beri savaşlar, kavgalar bitmiyor ve bitmeyecek de.
Öğleden sonra biraz daha çekeriz. Yani net bir şekilde hem Ararat'ı hem Aragaz'ı görmüş oluruz.
Dostluğun mumla arandığı şu ahir zamanda inanın mert ve yiğit düşmanla karşılaşmak bir o kadar zor.
Kars, Ardahan
Dostun kim, düşmanın kim olduğunu bilmediğimiz zamanlardayız.
müthiş manzaramız. Arkadaşlarım da yukarıdalar.
Yiğitliğin, mertliğin, yüz yüze çarpışmanın destan olduğu o zamanlar bu hikayelerde anlatıla dursun. Bir zamanlar gezip dolaştıkları Kısır Dağı'ndan Köroğlu'na, Kiziroğlu Mustafa'ya benden selam olsun. Dostlar, bir başka Doğada Ardahan yürüyüşünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir fendile geldi geçti peh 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 peh. Kiziroğlu Mustafa Bey hey hey hey. Kış mı dağı deldi geçti. Ağam kim, paşam kim, nigar kim, gözüm kim, kanım kim, kim kim? Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu.